Evladını götürsün.
O ben miydi?
Göster, gösterme. Hocam. Şikayetinizi alalım. İki tane madalya var ya. Onun birini ver bana.
Çantaya mı koydunuz hepsini?
En son Ankara'da alayım Mutlu abi benim.
Fatih Bey.
Gidelim. Alakası var mı?
Gidelim.
O ne da boynundaki atmalı mı?
Merhaba arkadaşlar.
Hulusi abi gel.
Abi gel.
Haydi bakalım ben de geleyim yanlarına.
Fotoğraf fotoğraf. Ha?
İyi mi? İyi. Baba. Baba, baba gel baba.
Baba.
Baba. Gel. Gel gel çek gel. Hadi bakalım oraya el sallayın. El sallayın bakayım. Hadi.
Babayı gökten yerde bulduk.
Buraya ben önce Müslüm Baba'ya.
Ha, kupa.
Ne kupası? Dünya. Dünya.
Allah Allah. Dünya
Dünya şampiyonu Rusya'daydı.
Baba.
Dünya üçüncüsü oldu.
Renk.
Yakışır, yakışır. En büyük.
Tebrikler. Türkiye.
Kırmızı.
En büyük.
Kırmızı.
Beyaz.
En büyük.
Türkiye.
Şampiyon. Türkiye. Alkış.
Türkiye.
Hadi sen de bir öpeyim canım kardeşim. Haydi.
Hadi bakalım.
Birinci oldunuz değil mi?
Başarılar.
Üçüncü oldunuz. Hadi inşallah. Kupayı almışlar. Engelli kardeşlerimiz.
Kupayı getir kupayı.
Ee, nerede oğlum kupa? Getir buraya. Gel buraya.
Nerede İsmail?
Kupa burada.
Nereden, nereden aldınız siz bu kupayı?
Şöyle bakayım.
Rusya'dan. Harbiden Rusya'ya devirdiniz yani ha?
Evet.
Helal olsun be.
Devlet büyükleri sahip çıkıyor zaten.
Sizden, sizden gurur duyuyoruz sevgili arkadaşlar. Almışsınız üçüncülük. İnşallah sizleri birinci olarak da görmek istiyoruz.
Evet, aynen.
sevgili arkadaşlar.
Aynen.
Yolunuz açık olsun. Ee, Tanrı sizleri korusun. Umarım devlet büyüklerimiz de size yardım ediyordur. Şüphesiz ediyordur.
İnşallah. Bekliyoruz devlet büyüklerinden.
Baba söyle.
Sizi böyle birlerde görmek, bir de görmek. İnşallah onu da yakalarsınız. Başarılar diliyorum. Haydi.
Bizim Türkiye'de, bizim Türkiye'de yensin, yensin, girsin, bütün dünya seyretsin Türkiye'yi. Hep yeniliyoruz be kardeşim. Değil mi?
Futbol devi Arjantin'i devirdik, üçüncü oldu.
Yok yok yok. İyi iyi iyi.
Evet
Ay yıldızlı bayrağımızı orada göklere çıkardık. En iyi şekilde temsil ettik.
Ne güzel, ne güzel.
Evet. Şimdi söz kimde Müslüm Baba?
Ne güzel oğlum ya. Ne güzel ya. Tamam işte söz sizde işte söz sizde.
En büyük.
Sözde tamam işte.
Hadi bak en büyük. Türkiye.
Söz.
En büyük. Türkiye. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hocam isim soy isim.
İsmim Halil İbrahim Köprülü.
Dünya üçüncülüğü aldınız. Büyük bir başarı. Başarı hakkında biraz duygularınızı bize söyler misiniz?
Evet, e, dünya şampiyonasına gitmeden önce iki tane dünya üçüncülüğümüz vardı. En büyük hedefimiz bu iki dünya üçüncülüğü bir dünya şampiyonluğu hedeflemiştik. E, iyi futbol oynadık Rusya'da. İyi mücadele ettik ancak hava şartları bir Özbekistan müsabakasında bize dezavantaj sağladı. İyi futbol oynadık, iyi mücadele ettik. Sporcularımız iyi çalıştılar. Ancak en büyük dezavantajımız e, ikili temas yapamamamızdan kaynaklandı. Sporcularımızın maç tecrübesi eksikliği ortaya çıktı. En kötü ihtimal e, Arjantin'le dünya üçüncülüğümüzün oynamaktı. Onu da oynadık ve tekrar dünya üçüncülüğü apaletimizi koruduk, ülkemize getirdik. Sporcularıma hepsini öpüyorum. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Yarın da Budapeşte'de A milli takımımızı buradan canı gönülden başarılar diliyoruz. Yürekli olsunlar, korkmasınlar, inansınlar. Oradan üç puan alıp inşallah grubumuzda iddialı pozisyonda devam etmelerini istiyoruz.
Türkiye.
Bu çekimi var ya, haber bültenlerinde paylaşılması lazım.
Evet.
İsmail Temiz, Ampute Futbol Milli Takım Kaptanı. Ee, şunu söylemek istiyorum öncelikle. Yıllardır ampute futbolun mücadelesini yapıyoruz. Ee, bu e, dördüncü Dünya şampi- Şampiyonası'nda üçüncü dünya üçüncülüğümüz. Bize şampiyonluk getirmek ama bazı olumsuz şartlar e, üçüncülük getirdi ama bizim için üçüncülük de iyidir diyelim. En azından bulunduğumuz yeri korumuş olduk. Şunu söylemek istiyorum. Biz inandık, başardık. Yarınki Macaristan maçında milli takımımız e, inanırsa, birlik ve beraberlik içinde olursa yarın üç puanı e, ülkemize getireceğine inanıyorum. Biz üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonra devlet büyüklerimiz inşallah üzerine düşeni yaparlar. Maddi ve manevi desteklerini bekliyoruz e, devlet büyüklerimizin. E, bu e, engelli camiasının e, bizim için büyük bir aşama olduğunu düşünüyoruz. Dünya üçüncülüğü az değil. E, hakikaten bugün koşar futbolda bir dünya üçüncülüğü yakaladık. Onlar e, maddi ve manevi bu şey bu işten çok büyük nemalandılar. Biz de artık bu şekilde faydalanmak istiyoruz. Devlet büyüklerimiz bizi duysun. Hakikaten duymasını istiyoruz. Bir dünya üçüncülüğü daha yaşadık. Ama sesimizi duyuramadık. İnşallah sizlerin sayesinde, Doğan Haber Ajansı sayesinde sesimizi duyar büyüklerimiz. Teşekkür ederim.
Sadece kupayı alıyor zaten.
O, o da zoomluyor zaten.
Rusya'dan gelen